Merhaba, bu videoda EDLA BenQ Board Pro R P sıfır dördün kutusunu açma ve kurma prosedürünü ele alacağız. Kendi güvenliğiniz ve BenQ panellerin güvenliği için lütfen adımları dikkatlice takip edelim. Ama önce kutuyu açarken hangi araçlara ihtiyacınız olacağını görelim. Hangi tarafın ön olduğunu not edelim. BenQ panel ekranı bu tarafta yer alıyor. Kutuyu açarken bunu aklımızda bulunduralım. Kutu açılmadan önce kutunun yanındaki seri numarasını tarayarak ve bir ad vererek cihazı BenQ yönetim sistemine kaydedebilirsiniz. Kutu açmaya başlamak için önce kutu kayışlarını kesin. En sonra seksen altı veya yetmiş beş inç modeliniz varsa önce klipsleri sıkıştırarak ve ardından çekerek çıkarmanız gerekir. seksen altı inç modelde altı klips, yetmiş beş inçte dört klips ve altmış beş inçte hiç klips yoktur. Tüm klipsler çıkarıldığında kutuyu nazikçe kaldırmak için yan kanatları kullanabilirsiniz. Sonra BenQ cihazın üstünde bulunan üç panel koruyucusunu çıkarın. Köşelerdeki iki tanesi genellikle BenQ paneli kutudan çıkardığınızda otomatik olarak çıkar. Kutunun içinde iki aksesuar kutusu bulacaksınız. Kutuyu atmadan önce bunları çıkardığınızdan emin olun. Bir aksesuar kutusu güç kablonuzu, diğeri ise BenQ paneli içerir. Kalemler, uzaktan kumanda, uzaktan kumanda alıcısı, A E piller, U S B C kablosu, U S B dokunmatik kablo, V G A kablosu, H D M I kablosu, duvar montajı, vidalar, kamera montajı ve kullanıcı belgeleri. Makas kullanarak koruyucu örtüyü dikkatlice kesin. Daha kolay çıkarılması için üç tarafı kesmenizi öneririz. Cihaz duvar montajı önceden takılı olarak gelir. Cihazı duvara monte ederken bu montajı kullanabilirsiniz. BenQ paneli bir ayaklı sisteme monte ederken önce bu iki vidayı çıkarın ve ardından duvar montajını çıkarın. Gerekirse braketi hareket ettirerek cihazın yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Bunu yapmak için bu dört vidayı çıkarın ve ardından braketi istenen yükseklikte yeniden takın. BenQ cihazı sisteme monte etmeden önce sistemin yerinde kilitli olduğundan emin olun. Sonra BenQ cihazı dikkatlice sisteme monte edin ve güvenli bir şekilde yerleştirildiğinden emin olun. Artık BenQ panelinizi açmaya neredeyse hazırsınız. Sadece güç kablosunu panonun arkasına ve bir prize takın. Sonra güç düğmesini açın. Bu kadar. Öndeki L E D yanmalı ve güç düğmesine basarak BenQ panelinizi kullanmaya başlayabilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkürler.